Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Merhaba, adım Necmi. 27 yaşındayım. Mersin'de üvey annemle birlikte yaşıyorum. Babam ölünce oturduğumuz evle küçük bir bakkal dükkanı miras olarak kaldı. Ancak dükkan uzun zamandır kapalıydı. Babam son senelerinde yatalak olduğu için kapatmıştı bakkalı. Annem sürekli bakkalı yeniden açıp işletmeye devam etmemi, onun babamın emaneti olduğunu söyleyip durdu. Babamın çalıştırdığı zamanlarda bile doğru düzgün iş yapmayan dükkan için, o bakkal bize ata baba yadigarıdır, nasıl kapatırız oğlum, diyerek beni ikna etmeye çalıştı uzun zaman. Özel sektörde iyi kötü maaşlı bir işim ve sigortam olduğu halde annemin ısrarlarına dayanamayıp işimi bıraktım ve bakkalı yeniden açtım. Uzun zaman kapalı kaldığı için dükkan bakımsız kalmıştı. Hem içeriği yenilemek hem de yeni mallar koymak gerekiyordu. Ama bunun için de para gerekliydi. Elimdekilerden hariç annemin iki bileziğini bozdurdum. Üzerine de bankadan kredi çekmek istedim ama alamadım. O zaman bir arkadaşım vasıtasıyla tanıştığım, Abuzer adında bir tefeciden borç para istedim. Abuzer'in gerçek işi araba galericiliğiydi. Parayı Türk lirası istediğim halde Abuzer bana dolar ile borç vereceğini söyledi. Ben sadece dolarla para veririm, işine gelirse, demişti. Anneme konuyu açtığımda, olsun oğlum, lira olsun dolar olsun önemli değil, yeter ki biz açalım orayı, Allah büyük, beraber çalışır öderiz, deyince, ben de Abuzer'e gidip senet karşılığında parayı aldım. Dükkanın içini yeniledim, yeni mallar koydum. Annem de babamın zamanında olduğu gibi bana yardım ediyor, çalışıyordu. Satışlar ilk zamanlar idare ediyorsa da sonradan iyi gitmemeye başladı. Satışların çoğu veresiyeydi. Veresiye defteri iyice şişmişti ama tahsilit çok azdı. Aynı zamanda etrafımız ucuzluk marketleriyle dolmuştu ve insanlar oralardan parası yoksa bile kredi kartı ile alışveriş yapıyordu. Benim küçük bakkalıma uğrayan kalmamıştı. Abuzer'in ilk birkaç taksitini ödeyebilmiştim sadece. Satışların iyi gitmemesinin üzerine dolar da çok yükselince iflahım kesilmişti. Eski Doğan marka arabamı sattım ama o bile kurtarmadı beni. Annem de elinden geldiği kadar bana destek olmaya çalışıyordu ama hiçbiri işe yaramıyordu.
Borçları ödeyemez hale gelince Abuzer'in tehditleri başladı. Beni devamlı arayıp parasını istiyor, küfür ediyordu. Annem de bu durumdan korkuyordu doğal olarak. Annem onunla konuşarak anlaşmamı istiyordu. Ben de ona adamın anlaşmaya yanaşmadığını, parasını istediğini söylüyordum. Annem, beraber gidelim oğlum. Ben konuşur anlatırım derdimizi. Kadın olduğum için bana bir şey diyemez. Hem tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Ucunda ölüm yok ya, diyordu sürekli. Ben de sonunda tamam, dedim ve bir akşamüstü beraber tefecinin yolunu tuttuk. Abuzer beni görünce, parayı mı getirdin, dedi sert bir sesle. Benden önce annem atılıp, yok Abuzer Bey, konuşmaya geldik, dedi. Bunun Abuzer için bir anlam ifade edeceğini sanmıştı annem, ama yanılıyordu. Ne konuşacaksınız, dedi masasından hiç kalkmadan. Annem gene benden önce davranıp, sen ayağına gelen misafire böyle mi davranıyorsun, dediğinde ayağa kalktı. Parlak kumaşlı pantolonunu çekip kirli, sarı dişlerini göstererek güldü ve kim bu, anan mı, diye sordu. Evet, dediğimde annem, anasıyım, senle konuşmaya geldik, dedi yine. İyi iyi, şöyle geçin, konuşalım bakalım, ne konuşacaksak, dedi ve eliyle arka taraftaki bir yeri gösterdi. Biz oraya geçerken galerinin cam kapısını kilitlediğini gördüm. Anneme uyup gelmekle hata ettiğimi o zaman anladım. Anne gidelim, bu herifle konuşulmaz, diye fısıldadım kulağına. Ama annem, ne diye gidelim oğlum, daha yeni geldik, dur hele, dedi karşılık olarak. Annem konuşarak işi çözebileceğimizi sanıyordu halen. Abuzer'i yeterince tanımıyordu. Geçtiğimiz yer önden paravanla ayrılan oda gibi bir yerdi. Dışarıdan görünmüyordu burası. İçeride bizden başka Abuzer'in 3 adamı daha vardı. Üçü de tekin tipler değildi. Borç almaya geldiğim zaman da görmüştüm onları. Vakkas ve Halim'in hapisten yeni çıktığını, Remzi adındaki diğerinin de bir sürü suçtan sabıkalı olduğunu duymuştum. İçlerinde en büyük görüneni Vakkas'tı. Vakkas bana, hoş geldin kardeş, derken diğer ikisinin gözü annemin üzerindeydi. Anneme yine, gidelim, başımıza iş açacaklar, diye fısıldadım. Ama annem, dur hele oğlum Allah Allah, konuşalım önce, diyerek beni tersledi. Adamlardan o da çok rahatsız olmuştu, ama bir şey diyecek hali yoktu. Benden çok o gelmek istemişti. Abuzer yanımıza gelince annem hemen konuyu açtı. Abuzer alaycı bakışlarla bir bana bir anneme bakıp duruyor ama annemin konuşmasını hiç dinlemiyordu.
Ancak annem konuşmasını bitirince, hanım bırak şimdi bu süslü lafları, ben paramı istiyorum, diye sert bir karşılık verdi. Annem, yeniden düzenle borcumuzu, ödemeyecek değiliz, kaçmıyoruz. Ama dolar çok yükseldi, belimizi büktü. Ödeyemiyoruz bu şekilde. Borçlarımızı Türk lirasına çevir, öyle senet yap ödeyelim, deyince, Abuzer, ben oğluna en başında sadece dolar veririm dedim, sen de tamam demişsin, ben de verdim. Şimdi kalkmış benden Türk lirasıyla senet istiyorsun, benim alnımda enayi mi yazıyor koca karı. Ben sadece dolarla para veririm, bunu bana gelen herkes de bilir. Hem ben banka mıyım yeniden düzenleme yapayım. Ben yeni senet falan yapmam, ya borçlarınızı getirirsiniz ya da senetleri işleme koyarım, neyiniz var neyiniz yok elinizden alırım, dedi karşılık olarak. İçerideki ortam gittikçe elektriklenmeye başlamıştı. Abuzer bana, sen adam değil misin lan, ananı da alıp gelmişsin buraya pezevenk, deyince, düzgün konuş, dedim öfkeyle. Ancak Abuzer düzgün konuşacak bir tip değildi. Annem de, Abuzer Bey sen nasıl konuşuyorsun, deyince, Abuzer, senden mi öğreneceğim ben nasıl konuşacağımı, dedi yanıt olarak. Sonra da bu parayı seve seve ödeyeceksiniz, deyince, annem, sen nasıl konuşuyor, dedi bağırarak. Abuzer karşısında kadın olmuş, erkek olmuş fark etmeksizin konuşan biriydi. Annemin bağırmasına karşılık, bana bak koca karı, ya parayı ödersiniz ya da ben başka türlü almasını bilirim, dedi sertçe. Abuzer'in bu sözleri üzerine annem, sen tefecilik yapıyorsun, seni polise söyleyeceğim, dediğinde kıyamet koptu. Abuzer anneme küfretmeye başladı. Bunun üzerine Abuzer'in üzerine yürüdüm ama araya adamları girdi. O kadar öfkelenmiştim ki orada bizden hariç 3 kişi olduğunu unutmuştum. Abuzer'in adamları beni tutarak vurmaya başladılar. 3 kişi oldukları için gücüm yetmiyordu. Abuzer de annemi kolundan ve ağzından tutmuş bağırmasını hareket etmesini önlüyordu. Annem elinde kuş gibi çırpınıyordu. Beni epey hırpaladılar. Ağzım yüzüm kan içinde kalmıştı. Abuzer, sen laftan anlamıyorsun, sana bir ders verelim de aklın başına gelsin, dedi anneme. Arkasında kalan bir kapıyı açarak annemi içeri sürüklerken adamları da beni tutup oraya götürdüler. Burası penceresi olmayan dikdörtgen şeklinde bir odaydı. Uzun duvarlardan birinin önünde metal bir karyola vardı. Odanın duvarlarına arabesk şarkıcıları ile dergilerden kesilmiş sayfalar yapıştırılmıştı bir sürü. Üzerine gazete kağıdı serilmiş küçük bir masa ile önündeki sandalyeden hariç başka da eşya yoktu.
İçerinin bu görüntüsü başımıza gelecekler konusunda beni fena korkuttu. Annem duvardaki dergi resimlere bakmamak için gözlerini kaçırarak, "Allah belanı versin hayvan herif, bırak beni, bırak kolumu, bırakın bizi, oğlumu bırakın," diye feryat etmeye başladı. Ama kolunu sıkıca tutmuştu Abuzer ve annemin gücü ona yetmiyordu. Ancak boştaki sol eliyle Abuzer'in suratına tokat atmaya muvaffak oldu. Ama bunun karşılığı suratına yediği tokatla yumruk arası bir darbe oldu. Annem sarsılmıştı. Abuzer iri yarı güçlü bir adamdı ve kodumu oturtan tipteydi. Adamlarına, "Bağlayın şunu," dedi sandalyeyi göstererek. Adamları masanın önündeki metal kahvehane sandalyesine oturttular zorla ve nereden bulduklarını bilmediğim bir plastik kablo bağlayıcı, cırt kelepçeyle ellerimi arkadan bağladılar. Ayaklarımı da aynı şekilde cırt kelepçelerle sandalyenin ayaklarına bağladıktan sonra ağzımı da koli bandı ile bantladılar. Abuzer bunlar olurken annemi tutmaya devam ediyordu. Annem sürekli kurtulmak için çırpınıyor, ağlıyordu. Bense olacakları tahmin ediyordum. Öfke ve utançla başımı eğdim. Abuzer'in gözümün önünde annemi yapacağını anlamıştım. Abuzer başıyla işaret yapınca Vakkas belinden bir silah çıkarıp başıma dayadı. Silahı gören annem kireç gibi oldu. Abuzer'in elinden kurtulup bana sarıldı sıkıca ve "Yapmayın, vurmayın oğlumu," diye bağırdı. Abuzer, "Bak hanım, oğlunun ölmesini istemiyorsan dediğimi yapacaksın," dedi öfkeyle ve yeniden annemi kolundan tutup kendine çekti. Annem korkudan hıçkırarak ağlıyordu. Abuzer sözlerini tekrarlayınca, annem, "Tamam yapacağım, ne olur yapacağım, bırakın oğlumu, bırakın," dedi gözyaşları arasında. Abuzer bunun üzerine Vakkas'a tekrar işaret yaptı ve o da silahı başımdan çekti. Abuzer anneme, "Bu akşam bizi memnun edeceksin, yoksa oğlunu öldürürüz," dediğinde, annem, "Ne demek istiyorsun," dedi titreyen sesiyle. Abuzer, "Bu akşam seni yapacağız, itiraz edersen oğlun ölür," dediğinde ise annem önce şoka uğradı, sonra da suratına vurmaya çalıştı ama Halim ve Remzi engel olup annemin kollarını tuttular. Abuzer, "Karar senin," dedi sakin bir sesle. Bu arada ben de sandalyede kıpırdanıp kurtulmaya çalışınca Vakkas tekrar başıma silah dayadı. Annem silahı görünce, "Tamam, yapacağım, bırakın oğlumu, yapacağım," dedi korkuyla. Salya sümük ağlamaya devam ediyordu. Dudakları istemsizce titriyordu. Şimdi annem dört adamın ortasında çaresiz kalmıştı. Ben elim kolum ve hatta ağzım bağlı halde karşısında hiçbir şey yapamadan oturuyordum sandalyede.
Abuzer sırıtıp, ha şöyle yola gel, dedi, kirli ve sarı dişlerini göstere göstere gülerken. Ardından Halim ve Remzi'ye, siz çıkın, dedi, ikisi de sırıta sırıta çıkarken başıma silah dayayan Vakkas kaldı içeride. Adamlar çıkıp kapıyı kapatınca Abuzer soyunmaya başladı. Az sonra üzerinde sadece siyah çoraplarıyla kalmıştı. Annem başını öte tarafa çevirmişti, ağlamasına devam ediyordu. Abuzer bana doğru sallayıp, bununla yapacağım ananı, benim paramı vermemek neymiş görürsün, dedi. Annem, Remziye adında, 50 yaşında, kapalı, tesettürlü ve namazında niyazında bir kadındır. Beni kendisinin doğurmadığını, çocuğu olmadığı için babamın yeniden evlendiğini, öz annemin babamın ikinci karısı olduğunu, beni doğururken de öldüğünü biliyordum. Yani gerçekte üvey annemdi, beni doğurmamıştı, sütünü emmemiştim. Ama buna rağmen aramızda özlük üveylik gibi bir durum çok nadir olmuştu. Geçmişte birkaç defa beni çok sinirlendirdiği zamanlarda öz değil üvey annem olduğunu söylemiştim yüzüne. O zaman da, doğru söylüyorsun, seni ben doğurmadım, diyerek başını eğmişti. Onu değil başı açık, üstelik Mersin gibi bir yerde kısa kollu giyerken bile görmemiştim. Beyaz tenli, uzun yüzlü, hafif kilolu bir kadındı. Boyu 1.72 idi. Dışarı çıkarken her zaman üzerinde manto veya pardösü olurdu. Başı hep bağlıydı. Bugün de öyleydi. Üzerinde kolları lastikli ve ayaklarına kadar inen, fermuarlı lacivert renkli bol bir pardösü, başında da omuzlarını ve göğsünü örten siyah beyaz puantiyeli türbanı vardı. Ayakları 40 numaraydı ve eskimiş siyah kolej ayakkabılarını giymişti yine. Karşısındaki Abuzer ise 45 yaşında, esmer, uzun boylu ve iri yarı, oldukça kıllı pos bıyıklı bir adamdı. 3 karısı ve 14 çocuğu olduğunu ondan para almaya geldiğimde söylemişti, övünerek anlatmıştı bunu. Annem şimdi Abuzer'in önünde diz çökmüş durumdaydı, başı eğik halde ağlıyordu. Buraya gelmekle büyük hata etmiştik. Annem sözlerimi dinlememişti hiç. Şimdi içinde olduğumuz durumdan benim kadar o da suçluydu. Üstelik beni bakkalı açmaya ikna eden, Abuzer'den dolarla borç almama sebep olan da oydu. Annemin suçları belki benimkinden de fazlaydı. Hadi yala dedi anneme, bu sırada bana da bakıp gülüyordu. Annem başı öne eğik halde, oğlumu çıkarın dışarı, onun önünde yapmayın bari kitapsız herifler, dedi ağlamalarının arasında. Ancak Abuzer annemin çenesini kavrayıp başını kaldırdı ve zorla bana baktırdı. Annemin gözleri ağlamaktan şişmişti, oğlum da görecek, benim paramı vermemek neymiş görsün, dedi öfkeyle.
Annem utançla gözlerini kaçırıyordu bu sırada. Bana bakmamak için direniyordu. Abuzer tekrar, "Yala," diye bağırdı. Ondan sonra olanlar oldu. Çaresiz bir halde karşımda yaşananları görmemek için başımı eğip gözümü kapadım. Ama kafama silahın kabzası ile sert bir darbe yedim. O ana kadar sessiz duran Vakkas, "Bak da gör izle," dedi kahkahayla. Sonra olanlar oldu, annemle ağlaya ağlaya eve gittik, evimizi satılığa çıkardık, borcumuzu ödedik.